Herkese selamlar. Didim Efeler Mahallesi'ndeyim. Çok güzel bir villa tanıtımı yapmaya geldim. 3+1 ayrı mutfak, bahçede garajlı ve havuzlu, akıllı ev sistemli gerçekten lüks bir villa tanıtımı izleyeceksiniz. Fiyat kısmını artık açıklamaya yazıyorum bildiğiniz üzere. Oradan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda oradan değiştirilmesi de kolay oluyor. Güncel fiyatları da oraya yazıyorum. 300 metrekare arsa üzerine kurulu. 70 metrekare temel oturuma sahip. 85 metrekare üst oturuma sahip. Gerçekten lüks bir villa tanıtımı yapacağım. Akıllı ev sistemli dedim. Dışarıda rüzgar çok fazla. O yüzden çok fazla durmamaya çalışacağım dışarıda. Onun bilgisini vereyim. Hızlı bir şekilde bahçe tanıtımını yapıp içeriye geçeceğiz. Bahçesi yani dışı ayrı, içi ayrı güzel bir villa izleyeceksiniz. Uzakta durmamın sebebi de o koridor alanına çıktığımda rüzgarın çarpması olacak. O yüzden sesimi daha net alın diye bu alanda duruyorum. Görünmüyorsam şu an kusura bakmayın. Sağ tarafında güzel bir havuz alanımız var. Villanın dış cephesinde taş, patlatma taş uygulanmış. Antrasit gri tonlarında sövelerimiz yapılmış ve ayrıyetten dış renklerde de beyaz ağırlıklı kullanılmış güzel bir dış cephemiz var. Havuz alanımız da gayet güzel. Rüzgarın sertliğini şelaleden akan suyun çarpmasından anlayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir şelale bırakılmış. Arkada denge deposuyla motorumuz mevcut. Havuzumuz da gayet güzel. Havuz tarafının sağ tarafında kalan duvarın iç kısmına siyah seramik, diğer taraflarda da beyaz aynı şekilde devam ediyor. Sol tarafta bir barbekü alanımız var. Güzel bir barbekü alanı bırakılmış. Yan tarafında diski mevcut. Bir şey hazırlayacağınız zaman burada hazırlayıp burada pişirip altta da malzemelerinizi saklayabilirsiniz. Kullanım alanı gayet güzel. Bahçe alanımız çok güzel. Otoparkı gösterip şöyle bir dolanıp içeriye girelim. Hatta kal öyle, ben otoparkı göstereyim, diğer taraftan dönelim. Bahçe otoparkımız buradan mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi bu koridor alana çıktığımda rüzgar daha sert esecek. Onun için kusura bakmayın. Dilerseniz üstünü kapatabilirsiniz fakat yaya girişiyle aynı yerde bulunuyor otopark kısmı. Pek mümkün değil bu. Ama şöyle yapabilirsiniz. Yaya giriş kapısını da içeriden alıp komple buraya garaj yapıp garajı kapatıp yaya giriş kapısından, yani garajı yaptığınızda da bu alanda bir kapı verirseniz güzel de olabilir. Bu koridorda çok fazla durmayacağım. Bu arada aydınlatmalarımız mevcut. Ora rüzgardan kötü çıktıysa tekrar buradan anlatacağım. Üstünü kapattığınızda yaya giriş kapısı içeride kalacak. Garajın dışından bir giriş daha verirsiniz arkadaşlar. Böylece sorunu çözmüş olursunuz. Ama bence kapalı garaj mutlaka olmalı diye düşünüyorum. Bu alana gidelim mi? Burada güzel bir bahçe alanımız var. Çakıl taşlarıyla süslenme yapılmış villa. Gerçekten içi dışı harika bir villa. Fiyat kısmı da açıklamada. Çakıl taşlarıyla, çam ağaçlarıyla güzel bir süslenme yapılmış. Boylu boyuna devam ediyor. Villanın arka kısmına doğru da dönüyor. Hızlı bir şekilde orayı dönelim. Hızlı hızlı konuşmamın sebebi de bu şekilde. Rüzgarı daha az alın diye, daha az ses alın diye. Gel böyle. Otomatik panjurlu zaten. İç kısımlarda apliklerimiz mevcut, aydınlatmalarımız mevcut.
Ekilebilir yeşil alanımız tekrardan buradan dönüyor arkadaşlar. Güzel bir ekilebilir yeşil alanımız var. Arkadan da bir de göster şöyle. Aynı şekilde ATV ile göründü mü bilmiyorum. Safari turları da başladı Didim'de. Burada kat kalorifer altyapı tesisatımızı koyabileceğimiz bir alan. Yani ısı pompasını koyabileceğimiz bir alan mevcut. Gel böyle Şahin, çok uzun tutmayalım. Ekilebilir yeşil alanımız devam ediyor böyle. Burada da aynı zamanda villanın havuz kısmı dahil çelik kapısına gelene kadar seramik döşenmiş. Üst tarafımız şapkayla kapalı. Dilerseniz burayı cam mekanla kapatabilirsiniz. Gelen misafiriniz burada rahatsız olmasın. Girerken yağmurdan etkilenmesin, rüzgardan etkilenmesin diye. Çok fazla uzatmayacağım bahçeyi demiştim zaten. İçerideyiz. Çelik kapımız ayna desenli şık bir çelik kapı. Gel böyle Şahin, şu alanda dur. Akıllı ev sistemini de gösterelim. Alt katta ayrı mutfağın avantajı ve en önemlisi banyo ve lavabonun olması. Normalde nasıldı? Bu evi merdiven altını villalarda tuvalet yapıyorlardı. Şık durmuyordu bence. Ben beğenmiyorum onu. Gel böyle akıllı ev sistemini gösterelim. Burada akıllı ev sistemi panelimiz var. Audio marka kumanda sistemi. Bunu uzaktan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Eve giriş, evden çıkış veyahut gelmeden önce eşyalarınızı da bağlarsanız eğer buzdolabı olsun, klima olsun, bunların da Wi-Fi'li ve akıllı olması lazım aynı zamanda. Onu da belirteyim ben. Hani akıllı ev sisteminiz olduğu zaman, eşyanız akılsız olduğu zaman tabiri caizse sistem çalışmıyor. Onun bilgisini vereyim. Mutlaka akıllı evi isterken eşyalarınızda en üst kalite Wi-Fi'li eşyalar almanız lazım. Banyo lavabodayız. Bunu hemen kapattım üstünü. Güzel beyaz, içi aydınlatan ferah bir yapısı var banyo lavabonun. Ayrıyetten sağ tarafında gömme bir duşakabin var. Biraz sonra ben çıkacağım. Sen göster. İçerisi de gayet şık. Bu katta banyo lavabosu olması çok güzel arkadaşlar. Ben bunu çok beğeniyorum ama ekstra olarak altta bir odada olsaydı bence çok şık olurdu. Buraları anlatacağız. Banyo lavaboyu göster lütfen. Aydınlatmalarımız çok şık. Beyaz ve gün ışığı tercih edilmiş ama ağırlıklı olarak villada beyaz ışık arkadaşlar. Beyaz ışık tercih etmiş ve ben beyaz ışığı beyaz seramiklerle ve beyaz duvar renkleriyle çok şık buluyorum. Burada bir portmantomuz var. Portmantonun içini de göstereyim. Şöyle kahverengi ahşap desenli çok şık bir portmantomuz var bu alanda. Burayı da hemen gösterelim. Bu da ekstra olarak bizim için de bence çok iyi olmuş. Çamaşır makinesinin yeri arkadaşlar. Burası çamaşır makinesinin alt katı. Çamaşır makinesinin üst katta kirli sepeti veyahut ardiye alanı olarak kullanabilirsiniz. Bunu da yapması güzel olmuş. Teşekkür ederiz şimdiden. Kulpları da siyah bu arada. Mutfak burada kalıyor. Merdiven sağımızda ama bir salonu görelim. Dev gibi bir salonumuz var. Şöyle geçersen çift açılımlı bir kapımız var. O kapıyı da şöyle boydan boya göster Şahin. Çift açılımlı arkadaşlar. Solda açılıyor, sağda açılıyor. Biliyorsunuz artık yoğun istek üzerine lazer metre aldık elimize. Villaların net metrekarelerini size sunmaya çalışıyoruz. Sırf siz istiyorsunuz diye bunu da yapmaya başladık arkadaşlar. Onun bilgisini verelim. Bence de iyi oldu. Neden? Çünkü metrekarede soru işaretleri kalıyordu akılda. Onu bitirmiş olduk bence diye düşünüyorum. 6.90'a 5.80. 6.90'a 5.80 salon metrekaremiz var burada. Bence çok iyi. Bu aralarda da yapılan Duvar süslemeleri, yani tavan süslemeleri bence çok şık olmuş. Avizemiz de bu arada bence oldukça şık. İki tane aydınlatma penceremiz hiç açılmayan, iki tane de sürgülü kapımız var. Bu sürgülü kapılardan bir tanesi barbekü alanına, bir tanesi de havuz alanına çıkıyor. Bu da bizim için avantajlı. Şöyle şuraya bastığımızda otomatik panjur hasretiyle yanıp tutuşan biz buna bastığımızda kendi otomatik olarak iniyor. Biz başında beklemeyi gerçekten sevmiyoruz. Sevmemekten kastımız da şu arkadaşlar, yanlış bir şey anlaşılmasın, işimizi sevmiyoruzdan değil, yoruluyoruz. Bir süre sonra biz günde 3 belki 4 villa tanıtıyoruz ve bunların her birinde panjurun başında beklemek gerçekten bizi vaktimizden aldığı için bizi de üzüyor. Buradan bahsettik zaten. Bahçe alanına çıkıyor dedik. Videoları çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Vaktinizi çok almamaya çalışıyorum. O yüzden kısa tutuyorum. Onun bilgisini vereyim. Televizyon da bu arada burada. Yani buraya koyabilirsiniz televizyonu. Şuraya da bir bakıyorum. Ekstra olarak hani iki tane skart girişi yapıyorlardı. Ondan yapmamışlar. 60'a 120 seramik döşeli yerler. Kat kalorifer altyapı tesisatımız döşeli. Güzel bir villamız var burada bizim. Gel böyle mutfak alanına doğru gidelim. Kapılarımız da oldukça şık. Lake model. Onun da bilgisini verelim. Geldik mutfak alanına. Çok şık bir mutfak alanımız var burada. Şöyle geç istersen. Özellikle şu renklerin ben hastasıyım arkadaşlar. Ve dolap kapakların açılışı da gerçekten oldukça şık. Bu şekilde olan mutfaklar bence daha kullanışlı ve özellikle tavana sıfır gelmemiş. Bence o da şık olmuş. Tavana sıfır olanlar da güzel oluyor fakat tavana bu kadar boşluk kalanlar bence daha iyi. Bazıları şu kadar boşluk bırakıyor mesela, çok itici oluyor. Güzel gözükmüyor. O bunlardan değil. Hemen size buranın da net metrekaresini vereceğim. Onu da vermeden geçmeyeceğim tabii ki. Aklınızda soru işareti kalmasın diye onların hepsini size vermeye çalışıyoruz. 4.50'ye 3.30. 4.50'ye 3.30. Burada mutfak alanımız var. Avizemiz yine çok şık, aydınlatmalarımız tek tip beyaz, gri granitimiz aynı şekilde duvar arkasına da devam ediyor. İskeletlerimiz ahşap kahverengisi, aynı zamanda füme ve gri karışımı. Güzel bir mutfağımız var burada. Dolaplarımız, mutfak dolaplarımız var. Aynı zamanda servis penceremiz de aktif. Bu alanda gösterir misin? Burada da aynen öyle bir de al. Güzel olur. Burada da arka bahçeye çıkan bir sürgülü kapımız var. Çok fazla rüzgar olduğu için kapılar çarpmasın ve sese engel olmasın diye açmıyorum camları. Ve ayrıyetten duman sensörüydü galiba o, evet. Duman sensörü. Şöyle bakayım. Evet, duman sensörü. Duman sensörümüz var. Galiba burada hareket sensörümüz de vardı ama evet, hareket sensörümüz de var. Buradan gösterir misin Şahin? Mutfak alanını da bitirelim yavaş yavaş.
Hareket sensörümüz de var. Gerçekten lüks bir villa. Fiyatını hak eden bir villa. Didim'deki villa fiyatlarını arkadaşlar çok fazla eleştiriyorsunuz. Didim şu an Ege bölgesindeki en uygun sahil beldelerinden hala bir tanesi. Hatta başı çekiyor diyebilirim. Bu kadar güzel sahillere sahip olup, bu kadar geniş yol alanlarına sahip olup hala diğerlerinden daha uyguna satılıyor şu an. Yani şöyle özetleyebilirim. Şu sahil arkadaşlar, biz Bodrum'a da Kuşadası'na da düzenli olarak gidiyoruz, geziyoruz. Şu sahil yok arkadaşlar hiçbirinde. Onun bilgisini vereyim. Ayrıyetten ufuk çizgisini insan oturduğu evden görebilir mi? Didim'de böyle bir şey mümkün. Biz oturduğumuz yerden ufuk çizgisini görüyoruz. Biz dağ bayır değiliz arkadaşlar. Dağ yok. Fazla eğim yok. Güzel yani bu açıdan. Onun da bilgisini dipnot olarak vermiş olayım. Merdivenler gri. Mermerler döşenmiş. Gri de tutamaklarımız, yani korkuluklarımız döşenmiş. Üst katta da şık bir alan bizi bekliyor. Antre alanımız da gayet şık. Sağ tarafta güzel bir banyo lavabomuz var. Duvarlar ve yer, zemin aynı seramik renkleriyle kaplı. Bu alanda şurayı gösterir misin? Burada da güzel bir dolaplarımız mevcut. Yine ahşap gri mutfakla biraz benziyor. Aynı zamanda bu aynanın üstündeki aydınlatma da bence çok şık. Bu aydınlatma bu arada. Termosifon kurarsanız eğer bu alana gelecek. Onun bilgisini vereyim. Duşakabinimiz yine yapılı. Şöyle bir içine bakıyorum. Gömme rezervuarımız yok. Olsaydı daha iyi olurdu. Japar marka gömme rezervuarımız mevcut. Komple Japar galiba. Klozet dahil. Antre alanındayız. Odadan başlayalım. Bu odaya mı geçelim? Bu odadan başlayalım. Burada güzel bir odamız var. Şahin girmişken bir daha çıkmasın istedim. Güzel bir yatak odamız var. Kapıyı da şöyle kapatayım. Ben bu villanın hava darlığını seviyorum. Renk uyumu çok güzel. Fazla renk yok. Birbiriyle karışmış bir renk yok. Farkındaysanız aydınlatmalarımızda gün ışığı bile yok. Bence çok da şık olmuş. Beyaz. Televizyon skart girişimiz çekili. O da bizim için avantaj. Aynı zamanda burada bir Fransız balkon ve ayrıyetten bir balkonumuz da mevcut. Diğer oda çıkabiliyor mu buna? Çıkabiliyormuş. Çıkamıyor mu? Yer var orada.
Antre.
Ha, antreden mi çıkış var oraya? Çok iyi.
Çıkış yok. Antrede boş bir cam var.
Ha, antrede boş bir cam var. Teşekkür ederim. 3.45'e 5 arkadaşlar. 3.45'e 5 burası. Onun bilgisini vereyim. Burada da güzel bir balkon alanımız var. Şahin'in az önce bahsettiği cammış bu. Ben kapı sandım bunu da. Antredeki o antre alandaki merdiven boşluğu bu cama verilmiş. O da çok iyi düşünülmüş. Rüzgar geliyorsa da çok uzun tutmayayım. Geniş bir balkon alanımız var. Sövelerimiz burada. İçerilerinde aydınlatmalarımız mevcut. Bunlara cam gelecek mi? Cam gelmeyecek galiba. Çünkü bu kadar küçük cam olmaz. Camlar gelmeyecek. Burası da böyle bu şekilde kalmış. Seramiklerimiz de gayet şık. Güzel bir balkon alanımız var. Çamaşır asabilir, kurutabilir. Aynı zamanda oturup vakit geçirebilirsiniz. Onu da dipnot olarak bilgisi vereyim ama bahçe alanı çok daha güzel. Yani çok fazla gerek duymuyorum ben balkonlara bu tip villalarda. Ha, olsun mu? Mutlaka olsun. Ama bu villada yaşam alanı salondan önce bahçedir arkadaşlar. Bu alana geldiğimizde Ekstra, yani bu villada baktığımız ikinci odaya bakıyoruz. Avizelerimiz her birinde çok şık. Gerçekten çok şık ve güzel. Yerler aynı şekilde seramik. Zaten anlatmama gerek yok. Onu zaten görüyorsunuz. Televizyon skart girişi hepsinde çekili arkadaşlar. Buranın metrekareleri de 4.70'e 3.40. 4.70'e 3.40 arkadaşlar. Kat kalorifer altyapı tesisatımız çekili. Işıklardan bahsettik. Bir de balkonumuz var. Burada rüzgar esmiyordur diye düşünüyorum. Aynen. Biraz daha sakin. Buradaki balkon alanımız çok daha güzel. Neden? Havuza baktığı için. Şöyle söyleyeyim. Havuza baktığı için daha güzel. Yani çok da <laughs> fazla söylemenin anlamı yok. Aynı şekilde korkuluklarımız devam ediyor. Bir de komple Didim'i görüyor diyecektim aslında. Ama biraz daha gelişecek. Tabii ki şu an bura villalar bölgesi, Efeler Mahallesi. Semt olarak nezih bir semt. Lokasyon olarak da merkezi bir lokasyon arkadaşlar. Onların hepsine bir sonraki odada bahsedeceğim. Dışarıda çok rüzgar olduğu için normalde başta söylüyorum ben. Ama rüzgar olduğu için orada çok fazla uzatmadım. Esintisi de olan bir bölge burası. Esintisi de olan bir bölge. Geldik villanın en güzel odasına. Ebeveyn banyolu bir oda burası. Şu aydınlatmanın da salonda değil bir odada yapılması bence çok şık ve çok güzel görünmüş. Kapatır mısın bir onun etkisi görünsün. Işığı kapat bir. Mesela ikisinin arasında dağlar kadar fark var bence. Merkezi <coughs> klimamız çekili arkadaşlar. Onun da borusunu gösterebilirsin Şahin. 3.60'a 5 arkadaşlar. Merkezi klima burada. 3.60'a 5. Tekrardan bir Fransız balkonumuz var. Aslında bu ebeveyn odasını bir de balkonu olsaymış çok güzel olurmuş. Ama yüksek ihtimalle imar izin vermedi. Televizyon skart girişimiz de burada çekili. Ben bu banyo lavaboya girmeyeceğim. Şöyle Şahin sen gösterir misin? Güzel bir banyo lavabomuz var burada. Ebeveyn banyo lavabosu. Bu da gayet kullanışlı. Şöyle istersen ön balkonda videoyu sonlandıralım. Orada da son bir kez daha havuzu görmüş olurlar. Gel böyle orada bitirelim videoyu. Geçen Şahin bir önceki çektiğimizde o balkonda sonlandırdığımız videoda öyle bir rüzgar gelmiş ki benim konuştuğum hiçbir şey anlaşılmıyor. Şöyle gel istersen burada konuşup son bir kez daha bahçeyi göster. Güzel bir villa tanıttım arkadaşlar. 300 metrekare arsa üzerine kurulu. 70 metrekare temel oturuma sahip. 85 metrekare bu kat oturumuna sahip. 3+1 ayrı mutfak, 3 banyo 3 WC, 1 banyo WC, ebeveyn banyolu, havuzlu, bahçede garajlı, bahçede barbekülü, akıllı ev sistemli güzel bir villaydı bu. Bunun fiyatı açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Didim'in en lüks villaları da var kanalımızda. Orta derecede Eski tip müstakiller olan, bahçeli eski tip olan evler de var. Kanalımızda her türlü yatırım fırsatı var arkadaşlar. İzleyip görebilirsiniz. Bence kaçırmayın fırsatları. Bunun için demiyorum, bu gerçekten lüks bir villa ve fiyatı da ona göre fiyatlandırıldı. O yüzden diğerlerine de bakabilirsiniz. Kanalımızdaki tüm videoları inceleyebilirsiniz. Mutlaka aralarından kendinize göre bir gayrimenkul mevcut arkadaşlar. Onun bilgisini de vermiş olayım. Lafı da çok fazla uzatmayacağım. Burayı yerinde görmek ve daha detaylı bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da lütfen arkadaşlar görüşlerinizi bildirin. Anlatmadığımız bir yer varsa söyleyin, yazın. Biz kendimizi toparlayalım. Sonuçta size hizmet ediyoruz. Onu da dipnot olarak bilgisini vermiş olayım. Görüşmek üzere.